Ya geri zekalı bana bomba atacağım diye. Nişancıya öldü amına koyayım. Top aldım. Rushlasa öldürecekti beni. Ya sik kafalı. Japon askeri.
Boom.
Kule dört benim emniyetim altında gelebilirsin.
Sen yattın aşağı kanka. You are the dead.
Enemies in tower one.
Korktum amına koyayım o nasıl atlamak ya.
Kule dört mü? Geliyorum.
K dört benim güvenli ananı sikeyim. Sıkma amına koyduğumun sniper'ı sıkma. Bizim spawn vehicle'ı öyle sikindirik bir yere koymuşsunuz ki kanka. Amına koyduğumun çocuğu vurdu beni. bin metreye yat.
He was literally camping the stairway, pre-aiming and just spraying. I could do nothing.
Annesiz bu annesiz. bin metreye yatmış. Bunun anası yok bunun. Böyle zero.
Dostum annesi yok diye niye dışarı?
Az önce vurup silahını aldım adam bu beni kaldırmaz amına koyayım. Ha aldı beni içeriye lan. Kaldıracak.
Herkes sen gibi çirkef mi lan? Ya Hasan. Çocuk senin ben amına koyayım. Amına kodumun aptalı. Spawn trap vardı orada. Lan gerizekalı.
Kontra patlatmak için yaptı zaten.
Lan mal. Lan aptal. Hep götüne kodum.
Kanka çok çok şey konuşuyorsun Recep. Ağır konuşuyorsun. Böyle konuşma. Biraz daha kibar konuşabilirsin.
Ay kodumun çomarı ya. Abi adam geldi kafama orka attı.
Is there enemies in tower four?
Çünkü e senin kafanı sikeyim ben.
Someone just died in there.
Ya orada spawn trap vardı. Abi bir saattir koşuyorum ben ama.
I just got shot two hundred meters away, don't know how, one tap.
Koşma barım diyor. Amele gibi koşuyorum bir saat.
Literally one taps as soon as I walked up to the tower and crouched.
Hasan Allah belanı versin. Ulan
I'm getting revived now.
geber lan. Kaldırıyorum lan. Ulan bir buçuk saattir koşuyorum ben amına koyayım alan dışında sırf o spawn trap için.
Ya bin metreye.